Merhaba. Koi balıklarının biberonla beslenmesi genellikle balık sahipleri ve ziyaretçiler için eğlenceli bir etkileşim yöntemi olarak kullanılır. Bu uygulama balıkların insanlara alışmasını ve beslenme sürecinin daha keyifli hale gelmesini sağlar. Ancak bu besleme yöntemi bilimsel bir gereklilikten ziyade insanlarla balıklar arasında bir bağ kurma amacı taşır. Biberonla besleme sırasında biberonun içine genellikle balık yemleri veya peletler konur ve suyla karıştırılarak balıklara sunulur. Bu yöntem balıkların beslenmesini kolaylaştırırken aynı zamanda onların insanlara daha yakın olmasını sağlar. Bilimsel olarak koyunun sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için dengeli bir beslenme programına ihtiyaçları vardır. Yüksek kaliteli protein kaynakları, vitaminler ve mineraller içeren yemler, balıkların bağışıklık sistemini güçlendirir ve renklerinin parlaklığını artırır. Özellikle balık proteinleri koi balıkları için en uygun besin kaynağıdır. C- Sonuç olarak koi balıklarının biberonla beslenmesi bilimsel bir zorunluluktan ziyade insanlarla balıklar arasında etkileşimi artıran bir uygulamadır. Bu yöntemi kullanırken balıkların ihtiyaç duyduğu besin değerlerini almalarına dikkat edilmelidir. Koi balıklarının biberonla beslenmesi bilimsel bir zorunluluk değil, insanlarla balıklar arasında bağ kurmak için yapılan eğlenceli bir uygulamadır. Genellikle biberonun içine balık yemleri ya da peletler suyla karıştırılarak konulur. Amaç, balığın strese girmeden beslenmesini ve insanlara alışmasını sağlamaktır. Bilimsel açıdan bakıldığında, koi balıklarının sağlıklı gelişimi için yüksek proteinli yemler, vitaminler ve mineraller gereklidir. Biberonla besleme sadece keyifli bir deneyim sunmak için yapılan ekstra bir yöntemdir. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Fikirlerinizi duymak isterim.